Gizemli monolitler. Monolit, yekpare taş veya kayadan meydana gelen, görünüşte dağ benzeri bir jeolojik veya teknolojik, büyük boyutlu bir kitledir. Sıklıkla çok sert ve katı metamorfik kayadan olan bu kitleleri, genellikle erozyon açığa çıkarmıştır. İsim Latince monolithus sözcüğünden gelir ki bu da Yunanca, monolithos, sözcüğünden gelmektedir, sözcüğü ise yani, tek ve taştan türemiştir. İngilizce ve Türkçe'ye ise Fransızca monolite sözcüğünden geçmiştir. Jeolojik monolitler. Bugün yeryüzündeki en büyük 3 monolit şunlardır. Mount Augustus, Augustus Dağı, Avustralya. La Pena de Bernal, Meksika. Stone Mountain, Taş Dağı, Atlanta, Georgia, ABD. Diğer monolitlerden bazıları. Stone Mountain yani, Taş Dağı, ABD.
Kuzey Amerika.
Bottleneck Peak and Moon, Utah, ABD. Devil's Tower National Monument, Wyoming, ABD. El Capitan, California, ABD. Enchanted Rock, Texas, ABD. Haystack Rock, Britanya Kolombiyası, Kanada. Avrupa. Frau Holle Stone, Almanya.
Humberstone, İngiltere.
King Arthur's Stone, İngiltere. Logan Stone, İngiltere. Odin Stone, Orkney, Birleşik Krallık 1814 yılında yok edilmiştir. Cebeli Tarık Kayası, Rock of Gibraltar.
Afrika.
Ben Amera, Moritanya. Brandberg Mountain, Namibya.
Asya.
Savandurga, Hindistan. Avustralya. Mount Coolum, Queensland. Mount Wudinna, Güney Avustralya. Güney Amerika. Payne Kuleleri, Şili.
Antarktika. Scullin Monoliti, Uluru.
Yıllar boyunca Uluru, Ayers Kayası'nın dünyanın en büyük monoliti olduğu yazılmış ve söylenmiştir. Aslında bu iki açıdan da yanlıştır. Zira Uluru bir monolit değildir ve bir monolit olsa bile Mount Augustus ondan yaklaşık 2,5 kat daha büyüktür. Yapay monolitler. Yekpare taştan meydana gelen abidelere tarihte sıklıkla rastlanır. Bunlar diğer özelliklerine göre farklı isimlerle anılır. Bunun dışında insan eliyle, farklı amaçlar için yapılmış monolitler bulunur. Bazı insan eliyle yapılmış monolitler ve tipler. Theoderic Mozolesi, Ravenna. Aztek takvimi, Güneş taşı. Ran taşları, Steller.
Dikili taşlar.
Ogham taşı, Ogham Stone, İrlanda. Adem ve Havva taşları, Adam and Eve Stones, İngiltere. Merlin taşı, Merlin Stone, İngiltere. Amerika Birleşik Devletleri'nin Utah eyaletindeki Red Rock çölünde bulunan gizemli metal monolitin bir benzeri Romanya'da, sonra da Kaliforniya'da ortaya çıktı. Yerel basında yer alan haberlere göre, Romanya'nın Piatra Neamț kentindeki Batça Doemi tepesine dikilmiş 4 metre uzunluğunda bir monolit bulundu. Üçgen şeklindeki içi boş, dışı karalama ile kaplı monoliti kimin, ne amaçla diktiği bilinmiyor. Romanya'daki yapı ile ABD'de bulunan ancak kısa süre sonra ortadan kaybolan monolit birbirine hayli benzerlik gösteriyor. Utah'da dikdörtgen şeklindeki gizemli monolit, 18 Kasım'da ortaya çıkmış, 27 Kasım'da kaybolmuştu. Gizemli monoliti bulan görevliler konuştu, yakından görünce insan yapımı olduğu fark ediliyor. Monolit meraklıları, gizemli yapının yerini Google Earth aracılığıyla bulmayı başardılar. Kullanıcılar, monolitin yerini keşfettikten sonra popüler bir forum olan Reddit'in yolunu tuttular.
Google Earth üzerinden alınan verileri paylaşan Reddit üyeleri, böylelikle monolitin yerini milyonlarca kişi tarafından öğrenilmesini sağlamış oldular. Uzaylılar mı getirdi? Utah Kamu Güvenliği Havacılık Bürosu, yaptığı açıklamada, nesnenin uzaylılar tarafından oraya getirilmiş olduğu iddialarına karşı, federal hazine arazilerinde, izinsiz sanat yapmak ya da yapı inşa etmek, hangi gezegenden olursanız olun yasa dışıdır, ifadelerini kullanmıştı. Google Earth üzerinden yapılan incelemelerde, monolitin bulunduğu yere en yakın olan otoyolun, 1,5 saat mesafede olduğu görülüyor. Monoliti dikmek için oraya giden olası kişi ise uzunca bir süre boyunca yol bile olmayan patikaları aşmak zorunda kalmış. Yetkililerse oraya herhangi bir araçla gitmenin pek de mümkün olmadığını ifade ediyorlar. Bu konuda meraklılar için de bir açıklamada bulunan yetkililer, arazi araçlarıyla bile bölgeye gidilmesi durumunda yarı yolda kalınacağını, kurtarma ekiplerine ihtiyaç duyulacağını ifade ediyorlar. Eğer sizler de bu gizemli yapının kendisini ve çevresini incelemek için Google Earth kullanmak isterseniz, burada bulunan bağlantıyı kullanarak monolitin olduğu lokasyona erişebilirsiniz. Çarşamba gününden itibaren Instagram'da monolitin önünde zafer pozları veren kullanıcıların fotoğrafları dolaşmaya başladı. İnternet hafiyeleri Google Earth kullanarak yapının yerini saptamayı başardı. Bu koordinatların yardımıyla, oraya ilk giden ben olmalıyım, diye düşünen 33 yaşındaki eski asker David Serber 6 saatlik araba yolculuğu sonrası muradına erdi.
Ağustos 2015'teki uydu görüntülerinde monolit görünmezken Ekim 2016 görüntülerinde yer alıyor.
Serber sabaha karşı monolitin olduğu bölgeye vardığında kimsenin olmadığını ancak günün ilk ışıklarıyla birlikte başkalarının alana geldiğini belirtti. Bu tür işleriyle tanınan ve 2011'de hayatını kaybeden sanatçı John McCracken'e ait olabileceği söylentisini galerisi önce doğruladı, ardından açıklamasını geri çekti. Çölün ortasına totem benzeri heykeller yaptığı bilinen sanatçı Petesia Lefaunov'un işi olabileceği de dillendirilen ihtimaller arasındaydı. Ancak sanatçı kendisine ait olmadığını açıkladı. Gizemini korudukça daha çok ilgi çeken yapının bulunduğu lokasyondan şimdiden onlarca paylaşım yapıldı. Yetkililer tehlikeli olduğu gerekçesiyle yapının ziyaret edilmemesini önerse de kamusal alan olduğu için şimdilik meraklılara engel olmak için yapabilecekleri bir şey yok. Henüz yapının kaldırılıp kaldırılmayacağıyla ilgili bir karar alınmadı. Atascadero kasabasında gezintiye çıkan onlarca yürüyüşçü Pine Dağı'nın tepesindeki monoliti keşfetti ve ardından fotoğraflarını paylaştı. Cambridge Archaeological Journal'da yayınlanan yakın tarihli bir araştırmaya göre, yaklaşık 12.000 yıl önce Göbekli Tepe'de devasa monolitler inşa eden eski insanlar gelişmiş geometri bilgisine sahipti. Ve önceden düşünülenden çok daha karmaşık bir toplumdu. Göbekli Tepe'nin inşaatçıları, 12.000 ila 13.000 yıl önce çok tonlu taşlar kullanarak antik siteyi inşa etmek için kullanılan geometri konusunda derin bilgiye sahipti.
Dahası, yeni keşif, inşaatçıların başlangıçta düşünülenden çok daha gelişmiş olduğunu gösteriyor. 12.000 ila 13.000 yıl önce, gelişmemiş avcı toplayıcıların, bazıları 20 tondan daha ağır olan çok tonlu taşları kullanarak anıtsal taş yapılar inşa etmeleri nasıl mümkün olabilir? Son buzul çağında göçebe bir toplum, bugün dünyanın en büyük ve en etkileyici tapınağı olarak kabul edilen tapınağı oluşturmak için gerekli kaynakları hem insan hem de malzeme nasıl elde edebilir? Göbeklitepe'deki keşifler, bizi 12.000 yıldan daha uzun bir süre önce dünyada var olan eski kültürlerin yeteneklerini ve gelişme düzeyini yeniden düşünmeye zorluyor. Farkında mısınız, 21 Aralık'a yaklaştıkça bir sürü komplo teorisi ortaya atıldı, hangisi doğru bilmem ama nükleer patlama bekleniyor, biyolojik saldırı bekleniyor, küresel elektrik kesintisi bekleniyor, gizemli gizemli nesneler, monolitler ortaya çıkıyor, beliriyor, enteresan. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.